Merhabalar arkadaşlar. Bugün İkra'ya bir sürpriz yaptım. Bakın İkra'ya çok güzel bir sürpriz kutu yaptım. Arkasına da dört tane paket yaptım. Hadi şimdi İkra'yı çağıralım o zaman. Anne bu arada duydun mu beni?
Duydum tabii ki seni. Zaten Hira çok istedi bu videoyu çekmemizi.
Evet.
Kardeşine sürpriz paket hazırlamış. Israrla anne lütfen İkra'ya sürpriz yapalım dedi. Ben de artık onu kıramadığım için bu videoyu çekiyorum.
Birazcık hastaydı çünkü arkadaşlar.
E, evet biraz keyifsizdi bu ara. Peki ne koydun içine? Neler koydun?
İçine neler koyduğumu hiç bilmiyorum. İkra gelince açsın. İkra, İkra, İkra.
Efendim.
Bak sana ne yaptım ablacığım.
Aa, çok tatlı.
Bak bunu, burada, burada ipucu var arkadaşlar. Bakın burada bir ipucu var. Bu bir ayı arkadaşlar. Minik bir ayı gördüğünüz gibi.
Çok güzel olmuş ama paketin. Çok keyifli görünüyor.
İkra'nın en, sev İkra'nın en sevdiği karakteri yazdım. Hello Kitty yazdım arkadaşlar buraya.
Hmm.
Arkasında dört tane paket yaptım. Arkadaşlar dört tane çok...
Arkası görünmüyor ki ışık çok vurduğu için şöyle göstereyim.
Dört, arkadaşlar dört tane az demeyin. Vallahi yapmak için iki saat uğraştım arkadaşlar.
<laughs> İyi tamam harika.
Ablam işte.
Peki heyecanlı mısın paket için?
Evet, çok heyecanlıyım. Gökkuşağı, kırmızı, lila ve pembe. Bunların İngilizcesini söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bilmediklerimi e, başka bir şey söyleyeyim.
Tamam hadi söyle bakalım.
Go, um, gök, sonra um, red, light, pink.
Lik mi? Mor lik mi?
Hayır, bu lila.
Hadi bakalım İkra.
Ama
Madem senin için yapılmış, <clears throat> boğazım da çok acıyor.
Arkadaşlar onun için, ondan önce ondan önce yırtmadan önce gördüğünüz gibi efsanevi paket yaptım. Gökkuşağlı. Mükemmel paket yaptım. Eğlenceli paket yaptım ve süper yaptım ve senin için süper.
Benim için mi? Bana da mı yaptın?
Evet. Yani senin yemek kanalın için.
<clears throat> Gerçekten mi?
Evet. Hadi İkra.
İyi hadi bakalım. Ay çok heyecanlandım şu an.
hepsini çıkardık.
Bak, bak senin, ay bu kimin için? Em, süper.
Gökkuşağı.
Süper olan mı benim içindi?
Ne? Senin içinkisi süper.
Aa, bu senin, bu senin.
Hayır.
Tamam o zaman bu benim.
Bu annemin.
Tamam hadi bakalım İkra.
Ve pembe.
Göster önce paketi açmadan önce bize.
Dur dur. İlk önce paketi göster. Bu hangisi?
Çevir.
F.
Bu gökkuşağı paketiymiş.
Efsanevi. Efsanevi.
Efsaneviymiş. Aç bakalım içinden ne
Ben açabilirim.
Şuradan yırtabilirsin.
çıkacak.
Şuradan.
Ben şuradan yapacağım.
Ay çok heyecanlı ya. Ne çıkacak içinden acaba?
İçinden ben e, İkra için çok, çok en çok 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 sevdiğim kitabımdaki en boyamaları, en sevdiğim boyamaları yırttım ama İkra için.
Gerçekten mi?
Etkinlikleri falan yırttım.
Bakayım şurada.
Eyvah, bakayım İkra.
Resim mi?
Ay çok merak ettim. Hadi hadi biraz hızlı aç.
Bir tane böyle resim var alt.
Ay dur bir dakika.
Hayır, başka açılmıyor. Başka açılmıyor.
Başka açılmıyor. Şey.
Ay sana boyama mı yırtmış?
Arkasında da arkasında da etkinlik var şöyle.
Beş paket.
Ay tamam, o zaman bununla bir video yapıyoruz, tamam mı?
Hadi hadi.
Boyama challenge çekeriz. Tamam, bunu ayıralım.
Şimdi bu da var. Şimdiden bir şey.
O neymiş? Aç bakalım.
Bunun içinde dört tane var.
Hızlı açamıyorum çünkü bazen yanlış.
Oo.
Arkadaşlar bakın.
Bakayım.
Böyle şeyler var.
Çevir. Bakayım. Ay var ya, bunlarla çok güzel boyama challenge olur.
Arkasında da bir şey var.
Evet, boyama challenge çekeriz.
Biraz başka bir şey de var.
Pinokyo'ymuş bu da. E hadi aç bakalım onda ne
Şunları da açayım.
Bu arada
var. Pinokyo'nun babası değil mi o?
Hı.
ha, yani kura Pinokyo'yu yapan kişi.
Evet hadi bunu da kaldıralım.
Bakın burada e, sayılı sayılı boyama var. Burada da e, resmin arasındaki dört dört farkı bulunuyor.
Şimdi bunu açmak istiyorum.
Çok güzel. Onu da kaldıralım. O
Şimdi
Bunu açayım.
neymiş?
el, lila ve eğlenceli olanı açacağız.
Eğlenceli.
Lila'yı seviyorum.
Hadi bakalım aç.
Ben açayım mı bunu?
Aa, ben bunu açabiliyorum.
Aç aç bakalım içinden ne çıkacak. Ya birazcık hızlı aç.
Ver bana, ben açayım.
Ablan yardım etsin sana.
Arkadaşlar benim tırnağım birazcık şey, o yüzden açamıyorum. Bu arada arkadaşlar.
Aç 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 aç. Ver hadi kendisi çıkarsın.
Arkadaşlar bu arada bu arada e, plaket istiyorum.
Bunda da senin iş. Aa, yanlışlıkla seninkisini kiraya verdim.
Benim mi bu?
Arkadaşlar
Bakayım.
Evet.
pa, pa, sizler, sizler de gerçekten abone olun ve altın plaket ve gri plaket alalım sizden ödül.
Ay bunu bana mı yaptın?
Evet, squishy.
Ay çok güzel olmuş.
Pembeyi bana yapmış neden?
Kaç abone? Bir milyon abone yapmış.
Bir de mükemmel. Mükemmel var. İkra.
Ben bunu
İkra mükemmel.
Ay canım benim.
biliyorum. Ben mükemmel açacağım.
Teşekkür ederim. Anneciğim.
Anne şimdi İkra çok büyük bir şey açıyor. Ver ben açayım bak. Bunu, bunu senin gözlerini kapatmanı çok istiyorum.
Kapatıyorum.
Gözlerini kapatmanı çok lazım.
Kapattım. O kadar güzel mi ki ya?
Çıkar artık.
İkra bakma şu an.
Açıyorum.
Bakayım. Ay hadi ver açsın.
Açıyorum.
Kendin al bakalım.
Ayıcık gibi bir şey var. Aa, çok tatlı.
Bakayım. <laughs> Çok tatlı. Sevdin mi?
Evet, çok tatlı.
Yumuşacık bak.
Ay bakayım.
Ablamın botunun ayıcığı bu. Ben tanıdım.
Botunun ayıcığını çıkarıp İkra'ya mı hediye ettin?
Evet.
Çok tatlı.
İsmi bunun Pamuk'tu arkadaşlar.
Ay.
Nedense bu burnundan sümük akıyor.
<laughs> Sümüklü seni, sümüklü pamuk.
<laughs>
Ben bunu açacağım.
E aç bakalım hadi.
Ben açacağım bunu.
Yırtabilirsin, yırt. Bence yırt.
Açayım.
İçindeki yırtılmasın.
O kadar da değil. Dur. Şurasından yırtalım bak, şurasından.
Ya.
Hı, tamam ben, ben açacağım bunu.
Al.
Bunu ben.
Altında olduğu için zaten şunun altında. Bantını da yırt.
Paketleri darmadağın etti inan ki. Çıkar bakayım bir.
Aa,
Bunu da Cici Kardeşler T V için yaptım. Bu da squishy.
Bakayım.
hayır bunu ama.
Görmek istiyorum ama.
Sıkışı.
Ne? üç milyon abone. Vay, gözümüz yükseklerde. Neden olmasın, değil mi? Eğer her...
Arkadaşlar siz like atarsanız olur ama abone olup like atın.
Ama bak bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada like, like var, abone var, zil, zilleri açma var.
Evet, abone olup like atarsanız olur. Hayır, bizim zillerimiz açılmıyor. Çocuk kanalı olduğu için maalesef.
Arkadaşlar hepsini yapın. Hepsini, hepsini, hepsini.
Evet arkadaşlar, abone olup like atın. Kızlarım da artık plaket alsınlar, değil mi?
Evet.
Çok mu istiyorsunuz?
Sıkışı.
Evet.
Sıkışı.
İnşallah olur. Ne diyelim? Tamam, hadi videomuzu kapatalım mı artık?
Hadi.
Evet.
Hayır ama.
Yani sürpriz kutusundakinde de görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.